Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bakın bu elimde gördüğünüz rengarenk batik ipimizi Bim'den aldım. Bakın ipimiz e, kaç grammış, önce ona bir bakayım. İpimiz tam iki yüz gram. yüzde yüz akrilik yünmüş. E, yünün üstünde e, şal resmi göstermiş. Şal yapılabilir demiş ama bana biraz şal için bu iplik kalın gibi geldi. Ben bebek battaniyesi yapmak istiyorum ama isterseniz şal da yapabilirsiniz. Bakın e, üzerindeki resimde atkı da yapmışlar. E, bu da olabilir ama biraz kalın olur ama olabilir, niye olmasın. E, ben bebek battaniyesi modeli göstereceğim size. Şimdi ipliğimizi bir açalım. Şöyle bakın rengarenk. E, benim e, daha önceki videolarımda aynı iplikle daha değişik bir bebek battaniyesi yapıp paylaşmıştım. Eğer yapmak isterseniz o battaniyeye de bakabilirsiniz. E, açıklamalar kısmına linkini de koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yıldız battaniye yapmıştım. Battaniyemizin yapılışına geçelim. E, şurayı da bir okumak istiyorum size. Kağıdını yırtmadan önce. Bakın eğer şişle örecekseniz dört buçuk numara şiş vermiş. Tığla örecekseniz iki buçuk milimlik tığ numarası vermiş. Ama ben daha kalın bir e, tığla yapmak istiyorum. Bakın üç buçuk milimlik tığımla yapacağım. Bu tığ benim elime daha yatkın. Siz de isterseniz üç buçukla yapabilirsiniz. Çünkü üç buçuğu kaldırır, ipimiz biraz kalın. Şimdi yine her zaman olduğu gibi ben ipimizin ortasından çıkarmayı tercih ediyorum. İpimiz e, daha rahat geliyor ortasından çıkardığımız zaman. Bakın yedi tane zincir çekeceğim. Önce şöyle bir çevireyim. İlk zincirimi saymıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincirimi çektim. iki, dört, altı, yedi kontrol ettim. Şimdi tığımın üstüne ipimi alıyorum. Bakın geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya üç defa da çıkaracağım. Trabzanı yapacağım. Bakın bir, iki, üç. Tekrar tığımı doladım. bir, iki, üç. Tekrar tığımı doladım. Bakın yanındaki zincire hiç zincir atlamadan devam ediyorum. bir, iki, üç. Şöyle bir kontrol edelim. Bakın yedi tane zincir çektik. beşinci zincire üç defa da çıkardığımız bir trabzan, yanındakine bir trabzan, yanındakine bir trabzan. Toplam üç trabzan yaptık. Bir de çektiğimiz bu baştaki zincir dört trabzanımız oldu. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Bakın tekrar burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Tığımın başına ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime Batırıyorum ve üç defa da çıkarıp bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum yanındaki zincire. bir, iki, üç. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın hanımlar. Örgümüz şu anda bu aşamada. Bakın ilk önce aynı işlemi bir kere yapmıştık. İkinci defa yine yaptık. Şimdi şu, e, şu kulakçık gibi kısımlar benim yüzüme doğru bakıyor. Yüzüme doğru bakıyor. Şimdi e, sağdakini baş parmağımla tutuyorum. Soldakini şu şekilde çeviriyorum. Çevirdikten sonra bu ikisini birbirine ekliyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. İki kulakçık yüzüme doğru bakarken bir tanesini sağ elimle tutuyorum. Sol elimle soldakini şu şekilde çeviriyorum. Bakın. Evet, bir sık iğne ile birleştirdim. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın örgümüz birinci aşamada bu şekilde oldu. Bakın buradaki trabzanlarımız yatay olarak duruyor. Buradaki trabzanlarımız dikey olarak duruyor. Bakın sık iğnemizi yaptım. dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi doladım. Hemen şuradaki zincirimizin içine üç tane trabzan yapacağız. üç defa da çıkartacağız. Şimdi bakın battaniyemiz üçgen olarak ilerleyecek. Şimdi gittikçe üçgen şeklinde büyüyecek. Köşeye geldiğimizde tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Çektiğimiz zincirin üzerine üç tane trabzan dolduracağız. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bir trabzan. Trabzanları ben üç kere de çıkardım. İpim çok kalın olduğu için siz isterseniz iki defa da çıkartabilirsiniz. O sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Evet. Şimdi burayı da tamamladım. Bakın elimde üçgen parçam duruyor. Hemen e, bu e, yatay olan parçalara bu dikey olan parçayı ekliyorum. Şöyle bitiştiriyoruz. Bakın tekrar tekrar gösteriyorum. Çok zor değil. İlk başlarken biraz belki karışık gelebilir ama hiç zor değil. Şimdi bakın burayı şuradaki zincirimize bir sık iğne ile birleştirdim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve buradaki halkamızın içine üç tane trabzan yapacağız. Evet, üç trabzanımı yaptım. Bakın. Tekrar buradaki yatay, buradaki dikey olan parçamızı birbirine sık iğne ile ekledim. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar buraya üç tane trabzan yapacağım. Evet. Şu anda üç parça burada var. üç parça burada var. Bakın. Biri dikey, biri yatay, biri dikey. Parçalarımız hep bu şekilde ilerleyecek. Dikey, yatay, dikey şeklinde devam edecek. Sağda ve solda başlarken e, yedi zincir çekiyoruz. E, aralarda dörder zincir çekiyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İpimin başına, tığımın başına ipimi doladım. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bir trabzan, altıncıya bir trabzan, yedinciye bir trabzan. Bakın tekrar çeviriyorum. Dikey ve yatayın birbirine denk gelmesi lazım. Şimdi birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aralarda dörder zincir, sadece başlangıçlarda yani girişlerde yedi zincir yapıyoruz. Karıştırmayın diye tekrar tekrar söylüyorum. Ama e, ilk başlangıçta belki biraz zorlanabilirsiniz. Daha sonra örgümüz zaten kendiliğinden ilerleyecek. Evet, şimdi zincirimi çektim. dört tane, pardon üç tane trabzanımı yapıyorum ve birleştiriyorum zincirime. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dördüncü sırayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi beşinci sıramıza geçeceğiz. Bakın bir, iki, üç, dört. Sağ tarafta da dört. Arada kontrol edelim. Yani yanlışlık olmaz ama yine de kontrol etmekte fayda var. bir, iki, üç, dört tane yanda var. Sağ yanda bir, iki, üç, dört tane sol yanda. Tabi aynı zamanda ortada da dört tane var. Şimdi beşe geçiyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet, yine başlarken yedi zincirimizi çektik. Bakın başlangıçlarda yedi zincir çekiyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimize üç defada çıkardığımız trabzanı yapıyoruz. altıncı zincire üç defada çıkardığım trabzan. yedinci zincire üç defada çıkardığım trabzan. Tekrar örgümü bakın üçgen kısmının yüzüme bakacak şekilde çeviriyorum. Girişlerde çevirdikten sonra yaptığım motifi bakın sık iğne ile birleştirdim. Devam ediyorum. dört zincir çekiyorum. Aradaki zincirimize üç tane trabzan dolduracağım. Bu sırayı tamamladıktan sonra hanımlar dönüşleri göstereceğim size. Evet, dört zincirimi çektim. Örneğimiz sadece bu şekilde devam edecek ta ki istediğiniz büyüklüğe gelene kadar. Tam köşeye geldikten sonra dönüşe geçeceksiniz. Bakın. Şimdi son köşeyi de yapalım. Bir de dönüşü göstereyim size hanımlar. Evet, bu köşeyi de tamamladım. Şöyle bir tutayım. Bakın. Şöyle yerde göstereyim, daha güzel olur. Bakın üçgenimiz gittikçe büyüyor. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık. Bunu istediğimiz büyüklükte bakın bu şekilde büyüteceğiz. İstediğimiz büyüklüğe geldikten sonra geldikten sonra bakın diyelim ki burası istediğimiz büyüklük. Aynen bu şekilde geri döneceğiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane ıı, trabzanlarımız var. Bunları dörde, üçe, ikiye, bire indirerek e, battaniyemizi bitireceğiz. E, hiç iplik kesmiş olmayacağız ve battaniyemiz bakın rengarenk olacak. Şimdi sarıdayız ama daha sonra yeşil, mavi, lacivert, kırmızı diye çıkacak ipliğimiz. Çok güzel bir battaniye olacak. Şimdi dönüşü de göstereyim size. Bakın diyelim ki istediğimiz büyüklüğe geldi. Bu kadar büyüklükte istiyoruz diyelim. Ama değil. Tabii ki siz bunu bayağı bir büyüteceksiniz.
Şimdi geri dönüşlerde yedi zincir çekmeyeceğiz. Bakın büyütürken yedi zincir çekiyorduk. Şimdi geri dönüşe geçtik. Bakın bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın örgümü çeviriyorum. Şimdi dönüşlere geçtiğimiz için hemen bakın şuradaki zincirime bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın küçültmeye başladık. Şunu eksilttim. Devam ediyorum. Buraya dikey üç tane trabzan yapacağım şimdi. bir, iki, üç. Bakın üç taneyi yaptıktan sonra hemen yanındakine aynı şekilde birleştiriyoruz. Bir alt sırada yaptığımız gibi. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yuvamızın içine üç tane trabzan yapıyorum. Bakın örgümüz gördüğünüz gibi hiç zor değil. Bütün işlem bu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorsunuz ve üç defa trabzan yapıyorsunuz. Tabi bu zinciri de bir trabzan kabul edersek dört tane trabzanımız oluyor bir yuvanın içinde. Trabzanımı ördüm. Ee, bakın bir, iki, üç, dört, beş sıralı yaptığımız için burası da iki, dört, beş sıra olunca sık iğne ile sabitledim. Şimdi eksiltmek için burada da bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın örgümü çeviriyorum. Hemen buradaki zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bir, iki burada, bir, iki burada. Şimdi eksiltmeye başladık. Bakın karemiz oluşmaya başladı. Tekrar yere koyup göstermek istiyorum. Bakın üçgenimiz buraya kadar geldi. Şimdi geri dönüşlere geçtik. Evet, tekrar dört zincirimizi çekiyoruz. Dönüşlerde dört zincir. Karıştırmayalım. Artırırken yani büyütürken yedi zincir, eksiltirken dört zincir yaparak devam ediyoruz. Şimdi hemen yuvamızın içine yine üç tane trabzan devam ediyorum. Sık iğne ile birleştirdim. dört zincirimi çektim. Birleştiriyorum. dört zincirimi çektim.
Sonuncu trabzanımı da yaptım. Evet, bunu da birleştirdim. Bakın. bir, iki, üç yuva burada. bir, iki, üç yuva burada. bir, iki, üç yuva da ortada. Şimdi devam ediyorum. dört zincir çekip çevireceğim. bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dördüncüyü yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz kenarlarda. üç tane trabzan yapıyoruz ve birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın yuvamın içine trabzanlarımı da yapacağım. üç ve dört. Burayı da birleştiriyorum. Bakın bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın tek bir tane yuvamız kaldı. dört zincirimi çektim, çevirdim. Sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Son yuvayı da yapıyorum. Trabzanlarımı yani. Battaniyemizi bitirmiş oluyoruz. Evet. Hemen buraya da birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Evet sevgili hanımlar, bakın bu şekilde e, istediğiniz büyüklükte yapacaksınız. Böyle kapatıp bitireceğiz. İstediğiniz büyüklüğe geldikten sonra tabii ki döndüreceksiniz ve bitireceksiniz. Battaniyemiz çok güzel olacak. Bakın ipimiz yumuşacık. Çok güzel, iki yüz gram tam e, normal bir bebek battaniyesi büyüklüğünde olacaktır inşallah. Eğer olmasa da iki yumak kullanabilirsiniz. Yani bir yumak belki biraz az gelebilir. İki yumak kullanabilirsiniz. Şimdi bu arada bir dahaki videolarda gelecek olan modelimizi de size göstermek istiyorum. Yani bugün yaptığım modelin aynısının e, çok renklisini yapacağım. Bakın sarı, pembe, beyaz, kırmızı şeklinde parçalar halinde yapacağız. Bunu da Bunu da neden böyle parça parça yaptım onu da size anlatayım. Elimde aşırı derecede fazla ipliğim oluştu. Devamlı örnek çıkardığım için biliyorsunuz çok ipliklerimiz oldu. Bu iplikleri değerlendirmek için böyle renge, rengarenk bir battaniye yaptım. Bu da e, biraz önce gösterdiğim tekniğin aynısı. E, bunda da hmm, birleştirme yok. Tek parça olarak bitiyor. Bakın sarıyı yaptım. Arkasından pembeyi, beyazı, kırmızıyı, sarıyı, pembeyi. Daha sonra şimdi sarıya geçtim. Bakın sarıyı bitirdikten sonra sarının yanına kırmızıyla devam edeceğim. Kırmızının yanına sarıyla rengarenk devam edeceğim. Burada da e, tek parça olarak bitiriyorsunuz. Motif olarak değil. Hepsini birbirine ilave ederek bitiriyorsunuz. Bu da çok güzel bir battaniye oluyor. Bunu da e, bir dahaki videolarda e, paylaşacağım sizinle. Şu anda e, yapma aşamasındayım. Tamamladıktan sonra bunu da paylaşacağım sizinle. Bunu da aynı şekilde Bim'den almıştım ipliklerimi. Bakın Bunlar da favorinin e, ören bayanları. Şöyle pembe, sarı, beyaz ve kırmızı. Bunlarla da bir battaniye yapacağım. Onu da dediğim gibi sizinle bir dahaki videolarda paylaşacağım. Sevgili hanımlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.